Tam dur. Ya hadi başlayalım. Ve yine bir gün koyundayız. Mazlum gel. Mazlum. Mazlumun karnı aç olunca bizim yanımıza gelmez. Keyfin ne zaman yetti o zaman geliyor. Bak şu an beni hiç tınlamıyor. Şu an boğaz derdim. Mazlum ne yaptın mazlum? Başka zaman olsa kopuyorsun gelen, şimdi niye tanımıyorsun he? Hoca olan. Şimdi o da biliyor. O da biz gibi aynı. Karnımı doyurayım diyor da. Şuradan da biraz odun alayım. Hem şunlar da yansın. Bugün biraz yağmur yağdı. Ve bizlere de abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Yani ne iş yaptıysam her zaman en iyisini yapmaya çalıştım ama ve biz bu işte acemiyiz. Ve bu işte 3 nesilden beri yapıyoruz. Dededen, babadan, benden. Şşt, hadi. Yani bunun içinde ta eski koyunlarımız var. Yani dedemden gelen. Hala onun kanı devam ediyor. Yani tamam o koyunlar değişti ama nesli var, soyu var. Sevdiğimiz için de bu işi bırakamıyoruz. Güzel bir şey. Ben bundan zevk alıyorum. Mutluyum. İnsan mutlu olduğu sevdiği işi yapmalı. Yani para pul için. Zaten para için bu işi yapan da yapamaz zaten yani. En fazla bir iki yılda zaten kapatıyor. Veya alıyor işte, çoban tutuyor, işte hesaplıyor. Yani bu işte öyle matematikte falan bir para kazanayım. İşine giderseniz yandınız. Ama eğer bu işi severseniz, kendiniz yaparsanız. Önce sevmek.
Yüz. Şşt, şşt. Bu işin sevmediğiniz sürece, parasına baktığınız sürece yani imkansız. Yani bir yıl, 2 yıl, 3 yıl sonra satar. Bu işi yapıyorsanız önce sevgi önemli, sevgi. Biz de bunun, ben çocukluğumdan beri bunun içinde büyüdüm. Onun için farklı bir sevgisi var bizim için. Yani biz buna parasal tabii geçim kaynağımızı bundan yapıyoruz. Ama en çok sevgi. Sevgisi önemli. Ya hayvanımız da yaylıyor. Paşa gel. Şu zalımımız hiç adamın yanına gelmez. Hayvanın böyle hep arkasında yatar. Bizle fazla oynamaz. Yalaka değil yani. Evet, soylu bir köpek değil ama ya hayvanımıza baksın. Ya gelene insana da kalkmıyor yani bulunduğumuz yerde kimsenin çoluğuna çocuğuna zarar vermiyor. Mesela şöyle söyleyeyim, yakınımızda bir tanıdığım var. Çok köpeği var. İyi de köpekler var. Benim köpeğimden değil ama günlük yedirtiyor. Yani biraz da çobandan da kaynaklı. Yani kurt yer yani. Yedirmem diyen yalan. Kafaya koysun, aç kalsın. Şşt, hadi. Şşt, hadi. Misal şöyle sıkçanın altına yatıyor. İstediğin kadar köpek olsun hemen koyun orada çekiyor diyor. Yani o zaman 100 tane köpek besleyeceksin. Mesela. Ve ben burada kapatıyorum videoyu. Allah'a emanet olun. Bizle de abone olursanız seviniriz. Fıstık gel. Gel fıstık gel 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 gel.